Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da bir an önce yerine gelir temennisindeyiz. Evet, sabah yayını yaptığımızda buralardaydık değil mi arkadaşlar? Şu seviyelerdeydik. Şu seviyelerdeydik. Daha sonra bir düşüş geldi. Güzel düştü. Arkadaşlar sabahki yayında da söyledim. Sabahki yayında da söyledim. Şu an için yükseliş trendinde olmadığımızı gösteren hiçbir gösterge yok. Yani şu an için bütün göstergeler, bütün teknik analizler bizim yükseliş trendinde olduğumuzu gösteriyor. İki tane sıkıntı var. İki tane sıkıntı var. Bir, burada gördüğünüz üzere hacimlerin eksik olması. Normalde yükseliş trendine attığı zaman Bitcoin kendisini hacim yükselir veya düşüş trendine geçtiğinde burada görüyorsunuz buralarda hacim yükselir. Şu an hacim eksik. İki, DXY dolar endeksi şu an düşüyor. Güzel. Düşmesi Bitcoin'i şey yapıyor. Ne derler? Bitcoin'in yükselmesine sebebiyet veriyor ve dolar endeksi yani şu süreçte yani şuradaki yükselişle birlikte çok fazla Bitcoin'i etkilemedi ama şu an piyasada şey var yani ne derler arkadaşlar buna? Piyasada şu an bu ABD tahvil faizlerinin yükseltilmesi Bitcoin'in aslında güzel bir düşüşüne sebebiyet vermesi gerekiyorken vermiyor. Yani bu iki sebep var. İki temel boyut var. Bir hacim düşüklüğü var. Bir de bu temel boyutu var. Onun dışında şu an için bütün göstergeler bizim yükseliş trendinde olduğumuzu gösteriyor. Bakın mesela EMA Ribbon 4 saatlik grafikte bakın bugün de destek olarak çalıştı. Ben eminim buradan düşerken çok kişi panik etti. Ya o kadar eminim ki buna. WhatsApp gruplarında yazıyorlar. Battık, bittik, öldük. Bundan dönmüş olmaz falan filan. Ya arkadaşım sana zaten sabahki grafikte ben dedim ki 52.000'in altına kırmadığımız sürece hiçbir sorun yok. Ben de oyun planımı anlattım. 52.000'e kırmadığımız sürece 52.000'e ne yaparım? Her geri çekilişte altcoin toplarım, bitcoin toplarım. 52.000'in altına kırana kadar da birazcık şuralara stop koyarım. Şuradaki desteğin biraz altına şuralara stop koyarım. Şurada çünkü bir destek alanı da mevcut 51.000'lerde. Yani 52.000'e her çekilmesinde, her geri gelmesinde buralardan arkadaşlar ben toplarım. Şu an bütün göstergeler bizim yükseliş trendinde olduğumuzu gösteriyor. Bakın EMA Ribbon'ı görüyorsunuz. Destek olarak çalışmış. Yükseliş trendinde EMA Ribbon buralarda gördüğünüz gibi destek olarak çalışır arkadaşlar. Düşüş trendinde de direnç olarak çalışır. Yatay dönemlerde de çok fazla bir önemi yoktur zaten. Yani RSI'da da 50'nin üstündeyiz. Bir sıkıntı yok. Yükseliş trendinde RSI'da 50'nin üstünde alırız. MACD ant sinyali ile ilgili bir sıkıntı yok. Bakın ya hiçbir şey bilmiyorsanız arkadaşlar, hiçbir şey bilmiyorsanız şu MACD'yi takip ederek bile emin olun ciddi paralar kazanabilirsiniz. Bakın sat sinyali verdi mi? Vermedi. Verebilir mi? Verebilir. Verirse ona göre gene konuşuruz. Bollinger Bandları ne diyor Bitcoin ile ilgili? Yani şu an için Bitcoin'de hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani şu an için Bitcoin'de hiçbir sıkıntı gözükmüyor. Ama şunu demiyorum size. Bakın uçuyoruz, kaçıyoruz demiyorum. Normalde Bitcoin yükseliş trendine girdiğinde hacim olur arkadaşlar. Hacimli bir şekilde. Burası da şu an direnç olarak çalışıyor. Yani bugün içerisinde, gece içerisinde 57 bin lira gelmesi gayet doğaldır. Yani burada 54, yani düz 55 bin diyelim. 55 binde de bir desteği var. Görüyorsunuz desteğin altına kıramamış. Sadece şurada 4 saatlik grafikte EMA Ribbon'ın desteğini almış, tekrar üstüne atmış. Mesela şöyle de olabilir. Mesela görüyorsunuz burada bakın 4 saatlik grafikte EMA Ribbon'ın bu orta seviyelerine geliyor. Geri üstüne atıyor. Ya bu orta seviyelerine gelse de çok sıkıntı yapmayın. Mesela yarın sabaha kadar büyük ihtimal EMA Ribbon'ın yani şuralara gelir. Şuralara gelir yarın sabaha EMA Ribbon. Tekrar buralarda geri çekilmeler olabilir. Buradaki destekten gücünü alıp tekrar yukarı atabilir. Ama yani bakın şunu söylüyorum. Şu an Bitcoin'de herhangi bir tehlike gözükmüyor. Sadece bir temel analiz kısmı var bu işin. O da nedir? Temel analizde şu an piyasanın, dünyanın genel durumu vesaire vesaire vesaire. Bitcoin'in aslında biraz düşmesini gerektiriyor ama düşmüyor, sağlam duruyor. Bir bu, bir de hacimli bir şekilde yukarı atmada. Hacim çok önemli arkadaşlar. Bakın hacim ya bu güveni gösterir aslında. Bir de sıkıntı o. Ama onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Ya burada çoğunuz zaten biliyordur. Bir şey var. Çanak yapımız var arkadaşlar. Çanak yapımız var. Şöyle gösterelim. Çanak yapımızı. Evet. Çanak yapısı. Ya hadi biz en kötü ihtimalle normalde çoğu insan buradan alır. Yani buradan alınması da lazım aslında teknik olarak ama biz hadi şeyden alalım ya. En kötü ihtimali değerlendirelim. Şuradan alalım. Arkadaşlar buradan aldığımız zaman da çanak yapısı çalışırsa ki şu an fincan kulpunu da oluşturuyor. Ya 66 ya minimum 65 ki şuradan aldığımız zaman da 70'lere dayanıyor arkadaşlar. Şu an içinde böyle bir çanak yapısı var. Ama şunu unutmayın. Eğer bu piyasada bir şey çok konuşuluyorsa, o gerçekleşmez. Mesela burada da omuz baş omuz vardı. Herkes 43.000 falan diyordu. Yani şuradaki bir yayında anlatmıştım ben. Kanaldaki bir videoda anlatmıştım bakın. Hedef 43.000 mü diye bir yayın yapmıştık. Şurası hedef 43 soru işareti. Burada demiştim ki bu piyasada bir şey ne kadar çok bekleniyorsa o gerçekleşmez. Mesela Bitcoin 100.000 diyor. Herkes 100.000 diyor. Gelmez. 99.000'e gelir, 100.000'e gelmez. Bu iş böyle. Yani bu teknik analiz kısmında da buna çok dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Bu gerçekten bu işin önemli bir boyutu. Şu an için 55.000'de bir destek alanımız mevcut. Güzel çalışıyor. Aynı zamanda EMA Ribbon'ın üst seviyesi de destek olarak çalışıyor. Direncimiz ise 58.000. O eski en yüksek zirvemiz yani. Şu an için Bitcoin'de başka ne denilebilir? Ya Bitcoin'in zaten şuralardan gelme bir yükseliş trendi var arkadaşlar. Bitcoin için birazdan da altcoin'lere geçeceğim arkadaşlar. Altcoin'ler için de durum pozitif. Altcoin'ler için de bir sıkıntı yok. Ya mesela abi bak göstereceğim birazdan. Ya tam dayaklık var ya bu piyasada bazı insanlar. Ya anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değil tabi. Onu da belirtelim. Sonra başımıza iş almayalım. Şimdi Bitcoin dominans grafiğine bir bakalım. Bakın dominans grafiği arkadaşlar. Şu mavi çizgi 2017'nin sonundan 2018'in başlarından gelen bir destek noktasını belirtiyor. Buranın altına zaman zaman kırıyoruz. Ama tam anlamıyla kırdık. Artık bu çizgiden koptuk diyebilmemiz için altında böyle birkaç günlük tam anlamıyla bağımsız bir mum kapatmamız lazım. Yani en az 3 günlük bağımsız bir mum kapatmamız lazım. Çünkü 3 yıllık bir trend çizgimiz neredeyse destek çizgimiz, yükselen trendimiz artık ne derseniz bu mavi çizgi. Öyle hemen 4 saatlik grafikten kopmayla birlikte coşma gelmez. Biraz 2-3 gün arka arkaya mum kapatması lazım. Bağımsız bir şekilde altında günlük mum. Başka ne diyebiliriz? Ya şu an yani Şurada bir direnç alanımız mevcut. İşte 62-40. Yani burada çok direnç alanımız ve destek. Yani şurası bir destek, şurası bir destek. Hemen şuraya geliyorsun, burası bir destek. Yani çok destek ve direnç var. Ama Bitcoin'in sert hareketiyle birlikte bunların hiçbirinin esamesi okunmaz yani. Onu da söyleyelim. Evet. Şu an bir Bitcoin'e bakalım tekrar. Evet. Total 2'ye bakalım. Total 2. Ya Bitcoin, Total 2 arkadaşlar bakın burada da aslında bir oluşmuş çanak yapısı var. Yani burada da oluşmuş bir çanak yapısı mevcut. Yani bunun da hedefi. Total 2 arkadaşlar şunu ifade ediyor. Bilmeyenler için söyleyelim. Altcoin'lere giren toplam para miktarını ifade ediyor. Yani şu an altcoin'lerde 660 bin, 644 bin civarında para var. Çanak yapısı da 825'leri falan gösteriyor. Yani bu kalsın burada. Belki çalışırsa bakarız. DXY ne durumda? DXY düşüşte arkadaşlar. DXY'ye bakın. Abi 2 2 daha 4. Bu piyasada bu değişmez. Sert yükselen sert düşer. Sert düşüyor, sert yükselir. Aman dikkat. Sert yükselen sert düşer. Sert düşen sert yükselir arkadaşlar. Bu iş böyle. İster hoşunuza gitsin, ister gitmesin. Baş altcoin'le Ethereum'la başlayalım. Evet, Ethereum'da buradaki bakın sabah Ethereum'a burada da bir destek çizgisi çizmiştik. Bunu sabah çizmiştik. Ya gördüğünüz üzere gayet güzel çalışmış buradaki destek noktamızda. Destekle direnç arasında sıkışmış. Merak etmeyin. Ben Ethereum'da kısa vadede buradaki 2000 direncini çok rahat kıracağını düşünüyorum. Destek çalışıyor. E-mail ribbon'larımızı açalım. Şu an çünkü yükseliş trendindeyiz. Ya gördüğünüz gibi e-mail ribbon şu an bütün hemen hemen altcoin'lerde destek olarak çalışıyor. Neo gene tam şurada bir destek oluşturmuş ve aynı zamanda bakın Neo'da şeyi kırmadı arkadaşlar. Yükseliş trendi vardı Neo'nun. Yükseliş trendi var. Bakın görüyorsunuz işte Şubat'ın başından gelme bir yükseliş trendi. Yeşil çizgi onu ifade ediyor. Kırmadı. Güzel ya bir çizgi attı. Ben Neo için söylemiştim. Buraya geldiğinde alırım. Neo'nun buraya gelme potansiyeli de var demiştik. Yani çünkü buradan buraya çok hızlı yükselmişti. 2 gün önce yaptığımız bir yayında çok hızlı yükselmişti. Direnci kırmayı denemişti. Sert düşmüştü. Buralara gelebilir. Gelirse alım yaparım demiştim ki alım yaptım. Yani bu ortalama 39 binde alım yaptım ben. 38 binde değil dedim. Belki altına daha kırar. Evet, SCS Siacoin. Siacoin'i de arkadaşlar buradan bir abimiz artık istemişti. Evet, üstadım o Samet, ah Samet. Samet kanalımızın ilk abonelerinden ya. Evet, kimdi? Vardı burada ya. Evet, Yüksel ya istemiş. Bakalım Yüksel'cim. Siacoin arkadaşlar. Siacoin'de de bir çanak yapısı oluşmak üzere mi? Oluştu mu bir bakalım. Oluşmak üzere aslında. Yani şuralara gelirse ya bu çanak yapısını oluşturur. Ben size söyleyeyim abi. Hemen şurada bir yükselen trendini var zaten görüyorsunuz Siacoin için. Siacoin'i inceleyelim. Arkadaşlar sizlerin de böyle incelememizi istediğiniz altcoin'ler varsa yorum kısmında belirtirseniz inceleriz, tamam mı? Siacoin için bu hemen gözüme ilk çarpan şeylerden birisi bu. Burada bir yükseliş trendi var arkadaşlar Siacoin'in. Şu an e-mail tam anlamıyla bir destek olarak çalışmaya yavaş yavaş başlamış Siacoin'de. Onun dışında bir destek direnç noktalarını belirleyelim Siacoin'imizde. Arkadaşlar şurada bir destek noktamız var Sia'da. Sia diyorum da ismini de doğru mu okuyorum yanlış mı okuyorum Allah bilir. Destek noktamız, direnç noktamız en kısa mesafede burası arkadaşlar. Yani 0.01 centlerde 0.12 centler falan oluyor. Burada bir direnç var. Bunlar çalışıyor. Yükselen trendinin altına kırmadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Kısa vadede de arkadaşlar bir haftalık grafiğine bakalım bunun. Haftalık grafiği. Evet.
31 Ağustos'ta girmiş zaten Binance'ye. Arkadaşlar bu coin evet durumu budur yani. Bir çanak yapısı oluşturmak üzere, oluşturursa hedefine gider. Ara sıra yazan olursa gene inceleriz. Şu an direnç noktası burası. Ya bakın desteği güzel çalışıyor. Buradan buraya yükselmiş. Buraya da güzel gelmiş aslında buradaki dirence. Desteği iyi çalışıyor. Destek ve trend arasında buralarda tekrar buralarda bir gelme ihtimali var. Ben buradan buna bir gireyim ya. Biraz yatırım yapayım. Şuralara gelirse tekrar. Şuralara gelirse tekrar bir alım yapayım ben bundan. Çünkü fincan kulp oluşturma ihtimali var yani bunun. Güçlü bir ihtimal gibi duruyor. Yani şöyle düşünün arkadaşlar siyah için. Yani şöyle ya benim de çizeceğim şeyin. Şöyle bir şey oluşturma ihtimali var. Yani böyle gelirse de böyle yükselir. İyi yükseldi. İyi yükselme potansiyeli var diyebilirim. Tabi anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. Siyahı da bu. Evet kasama bakalım arkadaşlar. Kasamı biz en son burada incelemiştik. Demiştik ki yükselen trend ile düşen trend arasında bu iki yeşil çizgi, biri yükselen birisi düşen, sıkışmış durumda. Büyük ihtimalle kendisini kırdığı yöne doğru, piyasanın genel durumu da bağlı demiştik. Alta kırarsa alta, üste kırarsa üste. Kırdığı yöne doğru güzel bir yükseliş yakalayabilir demiştik. Vallahi maşallah durdurabilene aşk olmuş, aşk olsun. E-mail'in gene destek noktası olarak çalışıyor. Kısa vadede yine burası da bir destek noktasıdır. 295 direnç mireç de yok zaten önünde. Allah ne verdiyse gidiyor. Başka neye bakalım? IOTA'ya bakalım. IOTA da güzel yükselmiş. IOTA. Evet IOTA ya yükseliyor. Bakın. Destek yükselen trendin altına atmıştı. Kısa vadede bir yükselen trendi vardı. Altına atmıştı. Desteğe geldi. Desteği kıramadı. Tekrar şu an üstüne atmış. Direncini kırar arkadaşlar. Yani kırar. Sabaha kırar. Kalmaz. Bir şey kalmaz. Sabaha kırar diye düşünüyorum ben. Yükselen trendinden çünkü üstüne atmış. Bu trendi devam ettirecek gibi gözüküyor. Ben bu trendten kopmadım diyor bize adeta. Başka <laughs> gaz. Ya gazdan belki bilmiyorum izleyenler var mı? Değerlendiren olmuş mu? Neo'nun bir token'ı demiştik arkadaşlar. Neo'nun token'ı bu. Ben söylemiştim. Buralarda incelemiştik. Şu kırmızı çizginin hizasındayken incelemiştik bu coin'i. Demiştim ki şurada bir destek noktası var. Buraya gelirse alım yaparım. Ben buralardan alım yapmıştım. Ama bu uzun vade coin'i bakın. Uzun vade coin'i bu. Uzun vade. Kısa vade değil. Kısa vadede bugün olduğu gibi %25 yükselmiş. Mesela bugün %25 yükselmiş. Görüyorsunuz. Yine böyle güzel yükselişler yapabilir. Ama benim bundan asıl beklentim arkadaşlar yani çok daha fazlası. Şu an 12'lerde benim bundan beklentim böyle ya şu zirvesini kırması, yani yüzlere gitmesi. Kısa vadede, uzun vadede beklentim. Ben bu coin'i kısa vade için almadım. Bir miktar aldım. Uzun vade. Ne artık nereye? Yani şu ayı piyasasına girdik diyene kadar bu burada kalır yani. Bende kalır. Atomu incelememizi isteyenler vardı. Ona bakalım. Atom sıkıntılı. Atom yükselen trendinin altına kırmış. Burada mavi çizgi yükselen trendini gösteriyor. Yani şuradan da gerçi gene bir trend yani çok yok çizilmez yani. Evet. Destek altına kırmış ama altında retestini yapıp tekrar şu an kendini üstüne atacak gibi görünüyor. E-mail ribbon da direnç olarak çalışıyor. Ya ben bu atomdan kim ne derse desin kısa vadede ümitliyim. Kısa vadede ümitliyim atomdan. Çok fazla yataya bağladı. Yani bakın Ciddi anlamda yataya bağladı bu. Çok iyi yani hacim çok düştü. Hacim çok düştü. Ya piyasada bir aksiyon olmazsa, piyasa bu şekilde pozitif giderse atom var ya minimum 30, 35, 40 bekliyorum atomdan. Tabi anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Ya cılızı vallahi cılızı durduran aşk olsun ya. Ya bu chılız ne yapıyor arkadaşlar? Ya vallahi ya yuh gelmiş ya, bu kadar hızlı mı gelecektin arkadaş? Ya biz bunu herhalde dün akşam çizdik değil mi? Demiştik arkadaşlar bakın burada bir boğa bayrağı var chılız coin'de. Bu boğa bayrağının hedefi kırılımdan sonra buralar ya nokta atışı gelmiş. İnanmıyorum chılız coin neler yapıyorsun sen? Vallahi helal olsun. Şu an e-mail ribbon'un üst seviyesi de destek olarak çalışıyor. Ya ben e-mail ribbon'a her seviyede şey diyorum. Bu seviyeden girilmez, bu seviyeden girilmez. Her seviyede de ulan keşke girseydim diyorum yani. Hele bir de dün de girmedim. Dün de dedim aslında. Kendim burada yayında izledik. Hangi videoda? Dün akşamki videoda inceledik bunu. Şuradaki videoda. Bakın chılız yazmışız. Şuradaki videoda izledik bunu. Dedim ki boğa bayrağı var. Boğa bayrağı gözüküyor bunda. Yükselirse trendi işte şeydir. Şu seviyeler yani helal olsun vallahi chılız ne diyeyim. Bakalım artık yine böyle bir şey görürsek Cılız'da paylaşırız arkadaşlar. Şu an bu seviyede zaten destek olarak çalışıyor Cılız'da. Yani helal olsun chılız ya. Cılız'a herkes şey diyor arkadaşlar. Bu kadar yükseldi iyi düşecek. İyi düşecek. <laughs> Birileri düşecek dedikçe chılız yükseliyor. Birileri düşecek dedikçe chılız yükseliyor. Vallahi ne diyeyim. Avax güzel yükselmiş. Avax'a bakalım. Avax arkadaşlar ya işte bakın buradaki destek yeşil çizgi arkadaşlar 2 2 daha 4. Bakın eğer bir coin'e yatırım yaptıysanız ben burada inceliyorsam veya başka birileri inceliyorsa destek ve dirençleri mutlaka not alın ve ona göre işlem yapın. Bakın burası destek. Bakın sabah destekten tutunmuş kendisini yukarı atmış direncini kırmış. Şu an buradaki direnci de destek olarak çalışıyor chılız coin'de. Avax'ta. Kusura bakmayın Avax'ta. Bir iki coin daha inceleyelim. Böyle sert düşüş yaşayan var mı bizim listemizde? Arkadaşlar varsa sizin böyle incelememizi istediğiniz bir altcoin yazarsanız inceleriz. Cardano vardı. Cardano yorumlarda Cardano'ya bakar mısınız demişlerdi. Evet Cardano'ya da bakalım. Yayınımızı bitirelim. Evet Cardano'ya bakmış mıydık ya? Hatırlayamadım. Cardano arkadaşlar yok bakmadık. Bakmadık bu yayında. Cardano şurada bir direnci var. Bu direnç de artık sağlam bir şekilde çalışıyor. Kaçla? Ya Cardano biliyorum birçok kişi Cardano'yu şu seviyelerden aldı. Şu seviyelerden aldı Cardano'yu. Fena kitlediler Cardano'yu. Ben Cardano'yu ilk olarak şu seviyelerden almıştım arkadaşlar. Buradaki seviyelerden almıştım. Şu an yani şuralardan da kar almıştım hatta bayağı da yüksek yani şuralardan aldım. Ben de şaşırdım nasıl bu kadar yüksekten kar almayı. Arkadaşlar şunu unutmayın. Hiçbir coin'i en tepeden satıp en alttan her zaman alamazsınız. Bu mümkün değil. Buna çalışırsanız bu şekilde çok kaybedersiniz. Ben aslında şey için söylemiştim Cardano için. Destek noktasına gelirse destek noktasına ki şu an burası destek noktası alım yaparım. Yani bir 2-3 gün önceki videoda söylemiştim. Cardano destek noktasına gelirse alım yaparım. Sabah bu seviyelerden alım yaptım ben. Cardano'dan sabah bu seviyelerden biraz daha alım yaptım. Biraz daha biriktirdim. Ya bilmiyorum bakalım ne olacak. Şu an e-mail ribbon 4 saatlik yatay seviyeye bağladığı için çok fazla bir önemi yok Cardano'da. Kapatalım hatta.
Başka ne diyebiliriz Cardano için? Bakalım buradaki destek çalışıyor. Direncini kırıp üstüne atacaktır. Yataya bağladıysa arkadaşlar bakın. Şu an size piyasa için en önemli şeyi söyleyeyim, sonra yayını bitirelim. Şu an kazanç yapmak istiyorsanız tabi anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Benim ne yaptığımı anlatıyorum. Yataya bağlamış, ciddi bir yükseliş yaşamamış, hacmi düşük, yükselen düşen trendini kıran coin'e yatırım yapıyorum. Mesela bakın gaz. Gaz mıydı o, hangisiydi? Gaz mesela yataya bağlamıştı. Bayağı yataya bağlamış. Şuradan da şöyle yavaştan bir düşen trendi vardı, tamam mı? Gasın. Şöyle bir düşen trendi. Ya hiçbir şey bilmiyorsun. Bak hacim de bayağı düşmüştü bu seviyelerde artık gazda. Trendi kırınca alacaksın. Yataya da bağlamış. Mesela başka ne var böyle örnek verebileceğimiz? Daha yeni incelemiştik. Litecoin'e bir bakalım. Litecoin'i 2 gündür hiç incelemiyoruz. Sonra yayını bitirelim artık arkadaşlar. Litecoin. Evet, Litecoin'de de yükselen arkadaşlar bakın Litecoin'de galiba neredendi? Bayağı böyle şeyden gelen bir Kasım'dan Aralık'tan gelen bir yükselen trend var. Yeşil çizgi onu ifade ediyor. Onda sıkıntı yok. Kırılmamış zaten altına. Bir de kısa vadede Litecoin'de şey var. Ne derler buna? Kısa vadede yine bir yükselen trend oluşturmuş. Gün içerisinde tekrar sabahki düşüşte buralara bir iğne atmayı denedi. Çok fazla gelmedi. Güzel. Şu an buradaki destek sağlam çalışıyor. Litecoin'de de durum bundan ibaret. Kısa vadede belki bir çanak yapısı bakalım. Ya var gibi duruyor Litecoin'de de. Litecoin'de de bir çanak yapısı var gibi duruyor. Bunun şeyi de arkadaşlar. Ben her zaman çanak yapısını en kötü ihtimalden alırım. En iyi ihtimalden almak istiyorsanız şu seviyelerden alabilirsiniz. Evet ya direncin üstüne gözüküyor. Evet yani normal normal. Hiç sıkıntı yok. Direncin üstüne kırıyor ve diğer dirence, yani diğer dirence de 218 220'ler diyelim direkt. 220'lere götürüyor. Litecoin'de de durum bundan ibaret arkadaşlar. Evet, varsa sizlerin de böyle incelememi istediğiniz bir altcoin yazarsanız inceleriz arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın. Kanala abone olursanız memnun oluruz. İyi günler diliyoruz.